Evet, familyalara göre sınıflandırmada, yani botanik sınıflandırmada kalmıştık. Şimdi burada Chenopodiaceae familyası var. Ondan bahsedeceğiz. Bu grupta önemli sebzelerden birisi ıspanak, Spinacia oleracea diye Latince ismi bulunuyor. Ülkemizde üretilen önemli sebzelerden birisi. Özellikle yaprağı tüketilenler içinde yer alıyor ve yaprağı da tüketildiği için yaprak eti kalın, rengi daha koyu yeşil olanlar tercih ediliyor. Günümüzde bu ıspanaklarda hibrit çeşitler var. Bunun yanında Matador gibi standart çeşitlerde bulunuyor. Bir diğer önemli sebze grubumuz Turpgiller familyasında yer alıyor. Turpgillerden Brassica oleracea variete acephala yaprak lahana, Brassica oleracea variete capitata baş lahana, Brassica oleracea variete rubra kırmızı lahana oluyor. Savoy lahanası, Brüksel lahanası var. Bir diğer önemli sebze Brassica oleracea variete botrytis karnabahar, Brassica oleracea variete italica brokoli, alabaş, şalgam gibi sebzeler yer alıyor. Bu grubun önemli sebzelerinden bol miktarda üretilenler içerisinde yaprak lahana, baş lahana, kırmızı lahana, karnabahar ve brokoliyi önem verilen sebzelerin içerisinde yer alıyor. Zaman zaman üreticilere iyi paralarda kazandırabiliyorlar. İlk haftalarda sebzelerin vitamin içeriklerinden bahsederken C vitamini açısından öne çıkan sebzelerin içerisinde lahana grubu sebzeleri de sizlere söylemiştik. Burada yaprak lahana, baş lahana, brokoli önemli sebzeler arasında yer alıyor. Örneğin hiç yemediyseniz bazı kişiler yemiyorlar, sevmeyebiliyorlar. Ancak bence ben öneriyorum. Hafif haşlayarak biraz limon, biraz sarımsak ve yağ ile birlikte brokkolinin nefis bir tadı oluyor. Mutlaka yemelisiniz, öneririm. Özellikle Adana bölgesinde şalgam var. Şalgam suyu eğer içmediyseniz mutlaka öneririm. Soğuk sevenler var, işte acılı sevenler var. Mutlaka bunları değerlendirebilirsiniz. Brüksel lahanası var bu grupta. O genelde salatalarda yapılabiliyor, çorbalarda kullanılabiliyor.
Bu familyalara bir diğer ismi
Turpgiller diyoruz ama haç çiçekligiller diye de isimlendiriyoruz. Çiçek yapılarına yukarıdan baktığımız zaman haç şeklinde bir görüntü var. Bundan dolayı bu ismi alıyor.
Şimdi burada ismi geçen bazı sebzelerin resimlerini koymak istiyorum. Domates, biber gibi, patlıcan gibi sebzelerden farklı olan çeşitleri de göstermeye çalışacağım ancak işte kırmızı pancarı görmedim diyen olabilir, pazıyı görmedim diyen olabilir, ıspanağı, kırmızı lahanayı acaba nasıl şekli görmedim diyenler olabilir. Bu resimde bunları size göstermek istiyorum. Burada üstte görmüş olduğunuz kırmızı pancar, alttaki pazı, sarmasını yapabilirsiniz, salatasını yiyebilirsiniz. Pazı çorbasını yapabilirsiniz. Bir şekilde tüketilebiliyor farklı şekillerde. Ispanak var. Burada ıspanağı görüyorsunuz ve kırmızı lahanayı burada görüyoruz. Şimdi burada da Savoy lahanası var. Az önce ismi geçen Savoy lahanası nasıl şekli diye merak eden olursa bu lahana bu şekilde. Şimdi burada da Brüksel lahanasını görüyorsunuz. Bir yaprak lahana bitkisi gibi bitki ama bunların yaprak saplarından gövde ile yaprak sapı arasında oluşan minik minik lahanalar var. Bu Brüksel lahanası. Sağdaki resimde de karnabaharı görüyoruz. Bu çiçeği yenilen sebzeler içerisinde yer alıyor. Karnabahar, bunun farklı tipleri, renkli olanları var. Burada da şalgam. Özellikle Adana bölgesinde çok tüketildiğini söylemiştim. Adana kebapla beraber bol miktarda tüketimi orada çok yaygın. Burada da Antalya'da da marketlerde şişelenmiş olan sular olarak görebilirsiniz. Soğuk tüketilebilir. Acılı şalgam suyu yapıyorlar. Bunlarla tüketilebiliyor. Bir diğer sebze grubumuz var yine. Aynı Brassica'dan devam ediyoruz tekrar. Brassica campestris pekinensis, Çin lahanası. Bu lahana bildiğimiz yedikule tipi marula benziyor ama ondan daha büyük yaprakları bulunan bir sebze grubu. Eruca vesicaria sativa var burada. Bu da roka. Bu aromatik sebzeler içerisinde yer alan bir bitki. Tuz ve hafif tuz ve limon ya da tuz atmazsanız limonla çok güzel tüketiliyor. Mutlaka tüketin siz de. Lepidium sativum diye başka bir bitki var burada. Bu da bahçe teresi ismini taşıyor. Nasturtium officinale diye bir başka tere var. Buna su teresi diyoruz. Özellikle kaynak suların olduğu yerlerde bol miktarda bulunur. Buna yerel ağızla bazı bölgelerde gerdeme ismi de verilir.
Raphanus sativus turp. Mesela burada Raphanus sativus, burada bir A harfi eksik. Radicula var. Bu da fındık turpu. Bunu yetiştiricilik derslerinde arazimizde mutlaka görebiliyorsunuz. Sizin şanssızlığınız artık ekmiş olduğumuz sebzelerimizin hangi aşamalara geldiklerini de görme bakımından sıkıntımız olacak. Çünkü salgından dolayı uygulamalarımıza ara vermek zorunda kaldık. Nasipse inşallah yaz döneminde yapacağız bunları. Armoracia rusticana var. Bu at turpu. Bazı yerlerde turunçgil bahçelerinin içerisinde bunlardan bol miktarda çıkar. Eşek turpu ismiyle de bazı köylerde söylenilir. Bu grubun bir diğer sebzesi de hardaldır. Şimdi burada Çin lahanasının resmini size göstermek istiyorum. Çin lahanası burada daha büyük yapraklı, yaprak damarları daha belirgin bulunuyor. Tokat bölgesinde yetiştirilebiliyor. Bu bölgede de yetiştiriliyor ancak marullar kadar çok fazla üretimi yok. Bir diğer sebze yine resmini gösterecek olduğumuz roka sebzesi. Bunu da görmeyen arkadaşlarımız varsa burada yine hatırlarsanız sanırım seramızın içerisine ekmiş olduğumuz tohumlar arasında da bu da vardı. Bir diğeri bahçe teresi. Burada tere ile dereotunu sakın karıştırmayın. Bu bahçe teresi, yaprakları da bu şekilde. Yani roka gibi bu da aromatik bitkiler sebzeler içerisinde de değerlendirilebiliyor. Sebzelerin sınıflandırması kısmında ilk başlarda bunun tarla bitkileri içerisinde de tıbbi ve aromatik bitki olarak kullanılma öne sürülecek olursa değerlendirilebilir diyoruz ama kesinlikle sebze, bunu hemen altını çizelim. Bu da su teresi. Gördüğünüz gibi berrak su arkada. Kaynak sularının olduğu yerlerde bulunur. Çiçekleri bu şekilde beyaz. Buna köylerde gerdeme ismi de veriliyor. Su teresi. Evet, görmeyen arkadaşlar varsa resmi hafızalarına işleyip kaynak sularının olduğu yerlerde bunu görebilirler. Burada da değişik turp resimlerimiz var. Radikola demiş olduğumuz fındık turplar burada. Bunlar da Japon turpu dediğimiz turplar yer alıyor. Bunların siyah renkli olanları, kırmızı renkli olan turplar var ama bu tip turplar beyaz renkli oluyor. Bunu da söyleyelim.
Şimdi burada başka bir grup sebze var. Sarımsakgiller familyası diyoruz burada. Ipomea batatas diyoruz. Tatlı patates. Yine sebze nedir tartışırken tatlı patatesin de bazı yerlerde sebzeler içinde değerlendirildiğinden bahsetmiştik. Ancak ülkemizde bu sebze olarak değerlendirilmiyor. Eğer tüketmeyen varsa bu tüketebilir. Haşlandığında kestane gibi bir tadı olan sebze. Evet, bir diğer sebzemiz burada Mentha piperita dediğimiz nane, ballı babagiller familyasından bu. Labiatae familyasından stolonlarıyla çoğaltılan bir stolonu getirip diktiğiniz zaman ya da çelikle de diyebiliyoruz. Diktiğiniz zaman orada hemen çoğalıp stolonları uzatıp atıp atma diyoruz. Yani hemen bir stolon öbürkünden bir tane daha, onları toprağa olduğu yerlerden köklenip çoğalabiliyorlar. Sakızından peçetesine kadar birçok alanda kullanılabilen bir sebze. Evet, önemli sebze gruplarından birisinden bahsedeceğiz. Şimdi sıra bunlara geldi. Bunlara patlıcangiller familyası diyoruz. Yani Solanaceae familyası diyoruz. Bu grupta önemli üretilen sebzeler var. Bunlardan birisi domates. Solanum lycopersicum diyoruz. Solanum. Solanum lycopersicum. Solanum ismiyle geçecek olan, cins ismiyle geçecek olan sebzelerden birisi. Domates. Evet, bunu ezberlemenizi istediğimiz sebzelerden birisi. Solanum lycopersicum. Bir diğeri Solanum melongena. Bu da patlıcan. Yine en fazla üretilen sebzelerden birisi. Capsicum annuum variete annuum, bu yıllık biber olarak isimlendiriliyor. Capsicum annuum conoides, konik biberler diye isimlendiriyoruz bunu da. Capsicum annuum variete longum, uzun biberler, yani sivri biberler bu grubun içerisinde yer alıyor. Capsicum annuum variete longum. Evet, bunun da altını çiziyoruz. Capsicum annuum variete grossum, bu da dolmalık biberler bu grupta yer alıyor. Yine bunun da altını çiziyoruz. Size hatırlatıyoruz. Dolmalık biberler. Capsicum frutescens var. O da çok yıllık biber olarak isimlendiriliyor. Şimdi burada tatlı patatesin resmini göstermemiştik. Bu bir uzak slide olarak konulmuş. Tatlı patatesin rengi. Bunun da farklı renkleri var.
Evet, burada naneye örnek. Naneyi görmedim, bilmiyorum diyen varsa nane bitkisini gösteriyoruz. Burada da domateslere örnekler var. Şimdi domatesleri de kendi içinde sınıflandırıyoruz. Sınıflandırırken Solanum lycopersicum variete cerasiforme diyoruz mesela. Bu kiraz domates. Burada gördüklerimiz domatesler tane olarak hasat edilen tane domatesler. Örneğin bunlar yerli çeşitler. Bu EZ tohumculuğun, bu da Yüksel tohumculuğun çeşidi. Alyanak F1 Kumluca'da bulunan yerli ıslah firmalarından birisi. Renk bakımından gayet güzel bir domates. Alyanak F1. Bu F1 olanında hibrit anlamına gelen, melezleme sonucu elde edilen bir çeşit olduğu anlamına geldiğini hemen hatırlatalım. Burada da tane olarak hasat edilebilen, aynı zamanda salkım olarak da hasat edilip satılabilen bir domates çeşidi bulunuyor. Şimdi burada da yine farklı domateslerden resimler var. Bunlardan birisi Pembe Panter F1 diyoruz. Pembeden adında gördüğünüz gibi pembe domateslerden birisi. Hatırlarsanız son yıllarda işte nerede eski domateslerin tadı, eski yaz domateslerini nerede bulamıyoruz, pazarlarda yok diye tüketici talepleri bu yöne kaymaya başlayınca ıslah firmaları açık alanda yetiştirilen, tarla domatesi olarak yetiştirilen domatesleri ıslah edip sera çeşidi haline getirdiler. Bunlardan birisi Pembe Panter F1. Gördüğünüz gibi pembe domatesler. Evet, bunların bir kısmının lezzeti, tadı eski tarla domatesi olarak yetiştirilenlere benziyor. Ancak bir kısmınınki de benzemiyor. Sakın bunlarla karşılaşınca hayal kırıklığına uğramayın. Sonuçta melezlemeler sonucu elde edilen çeşitler. Salkım domateslerde ya da tane olarak hasat edilen domateslerde salkımda domates sayısı fazla olmasına rağmen bu pembe domateslerde, bif domateslerde meyve iriliğinden kaynaklanan bir azlık söz konusu. Burada örneğin çeşidin genel olarak 3-4 olan meyveler var salkımlarda. Burada Chico F1 örneği var. Bu da çikolata domates olarak söylenebilen bir domates. Kokteyl tiplerin içerisinde yer alan bir çeşit. Evet, pazar Tüketicilerin bir kısmı özellikle kahvaltılık mekanlarda bunlardan çok tercih ediyorlar. Tüketicinin talebine uygun olarak ıslah edilmiş olan çeşitlerden birisi yine farklı domates tiplerinden birisi, kokteyl olarak sınıflandırabileceklerimizden birisi Kaplan F1 ismini verdiğimiz bir çeşit. Bu da yine tüketici taleplerine uygun olarak geliştirilmiş çeşitlerden birisi. Şimdi burada yine pembe domateslerden bir örnek verelim size. Asya F1 dediğimiz bir domates. Gördüğünüz gibi pembe renkli bir domates. Artık bunu son yıllarda geliştirilen çeşitler tüketici talebine göre kullanılmaya başlayınca pazarlarda bol miktarda görüyoruz. Burada da Yeni Çeri F1 adı verilen çeri domates var. Bunlar da salkımlardaki meyve sayıları oldukça fazladır. Bunun gibi birçok çeşitler var. Burada biz size bazı çeşitlerden örnekler verdik. Yerli tohumculuğun geliştirilmesi adına da yerli çeşitlerden örnekler verdik. Tohum firmalarına bağlı olarak yerli, yabancı birçok çeşit var. Üretici üretmek isterseniz üretici olarak ya da üreticilere bunlardan tavsiye etmeniz gerekirse çalıştığınız firmaya, kuruma göre bunlardan bol miktarda bulup tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Burada Charlie biber diyor üretici buna. Charleston biber tipinden örnek görüyorsunuz. Bu longumların içerisinde yer alan bir biber tipi. Bunun da farklı farklı çeşitleri var. Şimdi burada yine farklı biberlerden birisi kapya biber. Son yıllarda üretimi yaygınlaşan biberlerden birisi. Kapya biber deyince olgunlaşmış, yani kırmızı rengi almış olan bibere diyoruz. Meyveti kalın, sulu, lezzetli bir biber tipi. Bunların yeşil olarak da pazarlarda pazarlanabiliyor. Bunların daha küçük olanları var. Yağlık biber de aslında salçalık biber, yağlık biber olarak da bunlar isimlendirilebiliyor bazı bölgelerinde, Maraş'ta olduğu gibi. Şimdi burada da başka bir biber tipimiz var. Celepon biber diyoruz. Oldukça acı biber tiplerinden birisi. Bu da yine sözleşmeli üreticilerin bir kısmı pazara uygun şekilde bunlardan da üretiyorlar. Şimdi burada da başka bir biber tipi var. Bu da California Wonder ismi verilen bir biber. Meyveti kalın, dolma biberin tip olana göre çok büyük meyvelere sahip. Özel pazarlara üretilip pazarlanıyor bu da. Bunlar da genellikle topraksız tarım koşullarında Üretimi tercih ediliyor. Çünkü yetiştiricilik sırasında sıcaklık isteği biraz fazla, kış koşullarında üşünmemesi gerekiyor. Bundan dolayı topraksız seralarda iklim kontrolü daha kolay olduğu için oralarda üretilmesi tercih ediliyor. Şimdi burada son slide olarak da buna yer veriyoruz. Burada da yine Solanum muricatum dediğimiz pepino'dan örnek vereceğiz. Pepino yine son yıllarda bazı üreticiler tarafından yaygın olarak üretilip özellikle İstanbul'a gönderilip yine Ankara gibi bazı pazarlara gönderiliyor. Eğer ürün satacak olduğunuz ürün kadar garanti varsa her ürettiğinizden bu tür ürünlerin üretilmesini bu şekilde önerebiliyoruz. Çünkü ürün elinizde kaldığı zaman bunların pazarlanması zor oluyor. Eğer bu durumda üretici zarar edebiliyor. Zararla karşılaşmamak adına mutlaka satacak olduğumuz pazarını bulmamız gerekiyor. Yine bu ürünlerden bir diğeri Physalis peruvianum da deniyor, Peruviana da deniyor. Altın çilek. Yine bunlar olgunlaştığı zaman şu solda gördüğünüz gibi hemen bu olgunlaşmış meyvesini ağzınıza atıp tüketebilirsiniz. Bu ampul görüntüsünde bir görüntüsü var. Son yıllarda besleyici özelliği yüksek olduğundan dolayı tüketimi yaygınlaştığından dolayı üretimi de yaygınlaşmış diyebiliriz. Ancak yine de az miktarda üretiliyor. Çünkü yine sözleşmeli üretim var burada. Satacak olduğumuz pazarı garanti etmemiz gerekiyor. Evet, bu dersin ikinci videosunda buluşmak üzere.